Kendine tesettürlü mü diyorsun? Ben bu bozuk düzene karşı Rabbim için kapandım diyebiliyor musun bunu? O rengarenk başörtüsüyle mi? Rengarenk kıyafetler, dar pantolonlarla mı? Taklitler aslını yaşatır derler. Sen kimin aslını yaşatıyorsun? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hanımı, peygamberinin hanımı, Hazreti Ayşe validemizi mi? Hazreti Hatice validemizi mi? Hazreti Sümeyye'yi mi? Yoksa Hazreti Fatıma'yı mı? Kimi? Ateş ehlinden iki sınıf vardır. Henüz onları görmedin. Yanlarında sığır kuyruğu gibi bir şeyler taşıyıp onu insanlara vuran insanlar, giyinmiş çıplak kadınlar ki bunlar Allah'a taatten dışarı çıkmışlardır. Bunlar başkalarını da baştan çıkarırlar. Başları deve hörgücü gibidir. Bu kadınlar cennete girmek şöyle dursun, kokusunu dahi alamazlar. Halbuki onun, yani cennetin kokusu şu şu kadar mesafeden duyulur. Kardeşim, gözlerindeki rimel, yüzündeki fondöten utancını gizlemek için mi? Kime kendini beğendirmeye çalışıyorsun? Evlenmek mi istiyorsun? Bundan dolayı mı bütün çabaların? Ama unutma, bak Allah bize özel ne diyor? Kötü kadınlar kötü erkeklere, kötü erkekler kötü kadınlara, temiz kadınlar temiz erkeklere, temiz erkekler de temiz kadınlara yakışır. Peki sen kardeşim, sen gerçekten temiz misin? Sen değerli, önemli bir şeyini saklamaz mısın kardeşim? Telefonuna bile bir şey olmasın diye ona telefon kılıfı takan sen değil misin? Kardeşim, Allah seni o kadar çok sevmiş ki benim biricik kuluma o şeytan ruhlular bir şey yapamasın. Kulumu koruyayım, kuluma bir şey olmasın. Ben kulumu çok seviyorum demiş. Seni çok sevmiş kardeşim. Kulumu saklayayım, kimsecikler görmesin. Onu sadece yarattığım dünyada onu korusun diye, kollasın diye onu çok sevecek, ona gözü gibi bakacak korumasını gönderiyorum. Eşini gönderiyorum, babasını gönderiyorum, kardeşini gönderiyorum demiş olabilir mi sence? Ve sen bütün bunlara rağmen hayır Allah'ım sen yanlış biliyorsun. O iş öyle olmuyor. Taktık ya başörtünü. Yetmedi mi Allah'ım? O kıyafetleri giyince beni kim görecek? Benim arkadaşlarım var. Benimle dalga geçerler. Benim haram sevdam var. Beni artık sevmez. Hayır Allah'ım hayır. Sen yanlış biliyorsun. Senin isteklerin önemli değil. Devir değişti. Artık benim isteklerim önemli diyorsun lisanı halinle. Kardeşim, utanmıyor musun hiç? Allah'a karşı bunları söyleyebiliyor musun? Kardeşim, hala ölmediysen bir umut var.
Bu videoyu izliyorsan Allah bu videoyu sana gönderiyor. Bir umut var. Hiçbir şey bitmedi. Şimdi soruyorum kardeşim. Artık değişmenin vakti gelmedi mi? Belki son defa karşına çıkacağım ve belki bu senin son şansın olacak. Belki Allah bir daha sana mesaj göndermeyecek. Hala hayır ben aynı yolda devam edeceğim. Bu benim yolum. Ben kendimin Allah'ıyım diyorsan sana da yazıklar olsun. Ahirette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem görünce ne diyeceksin? Yoksa sen bir şey demeden sana bakıp yazıklar olsun sana mı diyecek? Kardeşim sen Rabbinin bir tanesisin. Ne olur tanelere ayrılıp kendini paramparça etme. Yeniden başla.